Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. Geçenki bölümde yine e, sayılarla ilgili e, bakın örnekler verdi. Burada da ona devam edecek. E, dedik ki arada bir sayıları hatırlatıyor ve e, şöyle demiş: İkra, oku, mayeli, şu gelenleri oku. E, sümme, sonra üktubuhu, onları yaz. Me'a kitabetil erkamil varide e, fihi bil huruf. E, yani onları e, işte e, verilen e, rakam olarak verilen sayıları harflerle yaz diyor. Bakın aşağıda on dokuz demiş, on beş demiş, on iki demiş, böyle on bir demiş. Onları harflerle yazacağız. Ve ne diyor? Birinci soruda şöyle bakalım ve ne demiş? Burada el fasıl tis'ate aşara taliben. Nassu demiş. Burada Nassa, e, Nassa'ya hani mana verebiliriz. E, fakat bu Nassa'nın yerine mesela mevcut diyebilirim. Yani mevcudul faslı, hani bunu zorlanmayalım. E, şöyle mevcut e, nedir? Yani mevcudu demek. Mevcudul faslı, yani sınıfın mevcudu e, kaç öğrenci? on dokuz taliben. E, bu on dokuzu yazarken birkaç şeye dikkat ediyorduk. Yani on dokuz derken on dokuz, on sekiz, on yedi kaça kadar? on bire kadar. Yani on bir ile on dokuz arasındaki sayıları yazarken dikkat etmemiz gereken birkaç şey vardı. Birincisi iki tarafta, yani sayının iki kısmı da üstünlü gelecek. Birinci kuralımız. İkinci kuralımız, saydığımız şey eğer müzekker ise sayının birinci kısmı müennes gelecekti. Üçüncü kuralımızda e, saydığımız şey müfret ve üstünlü gelecek. Tekil ve üstünlü olacak. Şimdi bu kuralları unutmadan e, sayımızı yazalım. Taliben diyeceğiz. Taliben. O zaman tis'ate, tis'ate aşara taliben dedik. Peki indi ikinci e, soruda indi benim yanımda var. Hamsete aşara kitaben.
Hamsete aşara e, dedik. Neden? Kitap müzekkerdir. İlk kısmımız müennes geldi. Ve sayımızın iki tarafı da e, bakın hamsete ve aşara. Bu ikisi de üstünlü geldi. Tabi araya vav filan girmiyor. Değil mi? Hamsete aşara diyoruz. Bil lugatil arabiyeti, benim yanımda on beş tane Arapça kitap var. Ve e, on iki tane de e, bil lugatil ferensiyeti, Fransızca kitap var. on ikiyi yazarken on ikide özel bir durum vardı. Özel bir durum var. Ee, is, e, bir kere e, şöyle bakalım. İsney aşara olur mu? Ee, isney aşara olmaz. Neden e, olmaz? Çünkü e, bu e, isna aşara olması lazım. E, neden isna aşara? Çünkü burada e, bakın isney ve isna değişebiliyordu. Nasıl değişebiliyor? E, eğer e, bu sayı cümlede fail ise, yani işi yapan konumundaysa veya müpteda ise veya haber ise merfu geliyor. Merfu e, demek ötre alması demek. E, peki tesniye olunca, ikili olunca ötre yerine elif alıyor. Dolayısıyla burada e, bu e, ne konumunda? Müpteda muahher konumunda. E, haliyle merfudur. Merfu olduğu için de e, ötre alması lazım. Ama bu tesniye olduğu için elif alacak. Dolayısıyla isna aşara kitaben. Demek ki bu sadece on iki sayısına has bir e, durumdur. Yoksa diğer sayılarda iki tarafta üstünlüğü e, geliyordu. E, bin lugatil ferensiye. Evet, ne yapmış olduk? E, isna aşara kitaben dedik. Peki on bir ile on iki sayısında e, müzekker ve müenneslik nasıldı? Saydığımız sayıyla e, komple uyumlu idi. Yani herhangi bir e, terslik yoktu. Bu on bir ile on ikiye has e, bir kuraldı. Ra'a Yusuf aleyhisselam fil menami. Yusuf aleyhisselam menam ne? E, rüya, rüyada e, gördü. Fil menami, yani uykuda, rüyada e, ehade aşara kevkeben. Ki ayet-i kerimede de bunu okuyoruz. İnni ra'aytu ahade aşara kevkeben ve şemse vel kamera ra'aytuhum li sacidin diye okuyoruz ayette. Burada da bakın e, ahade aşara e, on bir. Az önce on bir ve on ikide kuralımız neydi? Saydığımız şeyle ikisi de uyumlu gelecek. Yani ehadede müzekker, aşarede müzekker geldi. Çünkü kevkep e, müzekkerdir. Kevkep yıldız veya gezegen için kullanılıyor. Ahade aşara kevkeben. E, ve e, yine eğer Olsaydı o zaman da ihda aşrate diyecektik. İhda aşrate. Peki indi e, bende var. İndi işrune riyalen. yirmi riyal var. Bakın yukarıda da ikinci e, cümlede indi gelmişti. Burada da aynı indi var. İndi öne geçince, yani başta gelince biz buna ne diyoruz? Öne geçmiş haber e, diyoruz. Çünkü harfi cerler e, veya zarflar, indi zarftır, mekan anlatıyor. Bunlar öne geçmişse bu öne geçmiş haberdir. Bundan sonrası ise e, müptedadır. Peki müpteda olduğu için e, sayımız e, merfu gelecek. Yani ötreli gelecek. Peki e, cem-i müzekker e, kalıbında ise burada ötre alamaz. Bunun yerine, ötrenin yerine ne alıyor? Vav ve nun e, alıyor. Yani burada e, eşrune derken e, bu e, ötrenin yerine ne almış? Bakın burada vav e, almış. Vav gelmiş. E, bende yirmi riyal var. Bu yirmi, otuz, kırk, elli bu tür sayılarda iki e, değişik şekilde geliyor. Bir eşrune, bir de eşrine. Eğer e, müpteda değil de e, mesela mef'ul olsaydı bu durumda mansup olacaktı. Mansup da e, böyle cem müzekker kalıbında gelen e, kelimeler için y alması demek. Yani eşrine olurdu. Dolayısıyla burada eşrune diye söylüyoruz. Kem fundukan fi hâze şâri. Bu caddede kaç otel var? Kem fundukan, kaç otel var? Fihi. Evet, az önce kuralımız neydi? Eğer öne harfi cer geçmişse, zarf geçmişse bu haberdir ve sonrası e, müptedadır. Burada bakın selasete aşara fundukan dedik. E peki e, selasete aşara, erbaate aşara diye on dokuza kadar bunların harekeleri her zaman ne geliyor? Üstünlüğü geliyor. Yani müpteda da olsa, mansup, mef'ul neyse ne olursa olsun üstünlüğü gelecekler. Te, selasete aşara fundukan. Funduk müzekker olduğu için selasete diye söyledik. E, fi hâzihil medineti, bu şehirde yine başa harfi cer gelmiş. O zaman bakın burası müpteda oldu. Erbaate aşara mesciden. on dört mescit var.
E, Semenu hâzel kitap, bu kitabın e, kıymeti yani pahası, bedeli e, kaçmış? E, on yedi riyalen, yani seb'ate aşara riyalen. Ki on yedi lira e, deseydik, lira bakın sonunda T olduğu için müennestir. Liraten. O zaman ilk kısmımız müzekker gelirdi. Yani seb'a aşrate liraten. Seb'a aşrate liraten. Evet, lira müennes olduğu için. Fi hâzel kitabi, bu kitapta e, kaç ders var? İşrûne. yirmi ders var. Selâsûne dersen. Peki bu kitapta diyelim ki doksan e, sayfa var. Sayfa safha e, demek ve sahife diye de kullanılıyor ama safha. Safhaten nedir? Müennestir. E, bu değiştiriyor mu olayı? Değiştirmiyor. Yani işrun, selâsûn, erbaun, bunlar doksana kadar onlu sayılarda müzekkerlik ve müenneslik fark etmiyor. Yine ne diyecektik? Mesela tis'une safhaten diyecektik doksan sayfa için. E, peki fis seneti, bir e, senete e, isna aşara. Neden e, isna demiştik? Az önce e, söyledik. E, bu e, on iki sayısına özel bir durum. on iki sayısı e, ne oluyor? O isne, isna veya isney şeklinde geliyor. Müenneste ise isneta veya isnetey şeklinde geliyor. Ve burada e, bakın başa harfi cer geçmiş. Fis seneti, o zaman burası haber ve isna ne oldu? Müpteda. Müpteda olduğu için bunu biz isney diye okuyamayız. E, ne diye okuyacağız? İsna diye okuyacağız. İsna aşara şehran. İsna aşara. Evet. E, peki geldik aşağıya ve burada ise ne e, örnekleri var? Sıra sayıları. Söylediğimiz sayıları hatırlıyoruz ve ikra mayeli demiş. Gelenleri oku. Ed-dersul evvel. Birinci ders. Ed-dersul evvel. Ed-dersul thani. İkinci ders. Ed-dersul thani. Ed-dersul thalis. Üçüncü ders. Ed-dersul thalis. Ed-dersul rabi. Dördüncü ders. Ed-dersul hamis. Ed-dersul sadis. Ed-dersul sabi. Ed-dersul thamin. Ed-dersul tasi. Ed-dersul aşir. Bakın el evvel, bu sadece birincisi evvel diye geliyor. Bunun müennesi el ula şeklindedir. Mesela et-talibul evvel, et-talibetul ula. Müenneste ne diyoruz? Ula.
E, diyoruz. E, ve e, burada e, ne diyor? İn e, at, in at yani sıfatla, sıfat getir. El esma el atiye. Şu verilen isimlere sıfat getir. Bil adedi tertibi, sıra sayılarıyla. El müştak minel adedil mezkur emame kulli vahidin minha. Yani her cümlenin önündeki bakın verilen sayı, o sayıyı kullanarak ne getir diyor? E, sıra sayıları getir. Mesela el yevmü thâminu, sekizinci gün. Fis senetir rabi'ati, dördüncü senede. Et talibu thalithu, et talibetu sadisetu. Ed dersul aşiru, onuncu ders. El beytü sabi'u, yedinci ev. Es safhatü tasi'atu, dokuzuncu sayfa. El gurfetul hamisetu, beşinci oda. El cüz'ül evvel, birinci cüz. El cüz'ü thani, ikinci e, cüz dedik. Peki şöyle geldik ve ne diyor burada? Yüveccihul müderris ile tullabi esileten. Ee, öğretmen öğrencilere sorular yöneltir. Ee, nasıl sorular? Ee, mükevvene min eleyse kezalik. Yani bundan oluşan sorular. Fe yucibu aleyha tullab bi bela. Öğrenci de bela ile cevap verir diyor. Ente minel Hint. Sen Hindistanlısın. Eleyse kezalik, öyle değil mi? Eleyse kezalik. Bu ne oldu? Olumsuz soru oldu. Cevap verirken bela demiş olacak. Yani evet ben Hindistanlıyım. Ente meridun eleyse kezalik. Sen hastasın, öyle değil mi? Kadına söylese enti meridatun eleyse kezalik. Sen hastasın. O da yine aynı bela e, diyecek. Tabi eğer olumlu cevap veriyorsa. E, ve e, eyyuhuma yuşirul müderris ila talib, e, talibeyni. E, öğretmen iki öğrenciye işaret eder ve yekulu der ki hâzâni talibani, bu ikisi iki öğrencidir. Eyyuhuma etvalu. Bunlardan hangisi daha uzundur? Ve ila kitabeyni, iki kitaba işaret eder ve yekulu hâzâni kitabani, e, iki tane, bunlar iki kitaptır. Eyyuhuma ecmelu. Hangisi daha güzeldir? Ve hakeza böyle cümleler e, kurar diyor öğretmen. E, yani bunları da geçenki bölümlerde hatırlıyoruz. Eyyuhuma deyince ikisinden hangisi anlaşılıyor. Burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz çalışmaya, buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.